Herkese merhaba. Sizinle parmaksız eldiven öreceğiz arkadaşlar. Şimdi bu parmaksız eldivende üç boy çalışacağız. Ee, küçük boy, orta boy ve e, geniş large, yani small, medium ve large olarak çalışacağız. Benim çalışacağım kısım small. Ee, ama small e, biraz eldiveni saran bir eldiven, elimizi saran bir eldiven istediğimiz için de small'u e, çoğumuz kullanabiliriz. Bunu tabi deneyerek, örerek göreceğiz. Hazırsanız malzemelerden başlamak istiyorum. beş şişle örüyorum ben. Böyle beşli çorap şişi. Bunun dördünü kullanacağız e, eldivende. Ve ben şöyle ince merino e, bir ip kullandım. Burada da bizim e, numune parçamızda bizden istediği ölçü, numunedeki ölçümüzü hemen söyleyeyim arkadaşlar. otuz on, on santimin içinde otuz ilmek kırk dört sıra. Yani çorap ipi, çorap ipinden birazcık kalın iplerle deneyerek örebilirsiniz. Şimdi ben bu videoda bütün malzemeleri, yani şu elli gramlıkla bir çift çorap, bir çift eldiven gayet rahatlıkla çıkıyor. Şimdi bir tane de bor ayracına ihtiyacımız var. Arttırmalardaki yeri görebilmemiz için. Hazırsanız bunu birlikte örmeye başlayalım.